Yetişkinlerin izlediği şeyi bir kenara koyuyorum ama hedef kitlesi çocuk olan yapımlar, diziler, çizgi filmleri genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz siz? Çocuğun hayrına olduğunu düşünür müsünüz?
Evet.
Aslında bunu almaya çalışıyorum. Bir kısmı öyledir ama buyurun.
Dikkatli olmak. El Asuman Hanım, dikkatli olmak lazım. Ya, biz de belki önceden bir, eee, eee, seyretmemiz gerekiyor. Yani anne baba olarak biraz bize çocu- çocuk sahibi olan anne babalar birazcık çizgi film izleyicisi oluyor maalesef.
Heh.
Bir kontrol etmek, önceden nasıl bir şeymiş, yapım nereden geliyor, eee, ondan sonra ne gibi şeyler var, sihir, büyü gibi şeyler mesela vaktiyle çok kullanılıyordu.
Evet.
Eee, çocuk, eee, bazı şeyleri kolayca yapabileceklerini düşünüyorlardı. Hâlbuki hayat öyle değil. Eee, eğer böyle bir şey seyredecekse, eee, anne babanın bu konuda biraz bir ön bir, eee, konuşma yapması lazım. Yani hayatta çabalamak, eee, şeydir, eee, önemlidir. Çabalamadan bir şey yapılmıyor. Yani elinde bir değnekle olabileceğini sanma. Bunun için bunu izle ama, eee, doğru değil. Bu fantastik bir dünya diye çocuğa anlatmak lazım. Çünkü çocuk gördüğü şeyi gerçek olarak algıladığı için sanıyor ki, eee, ileride de bir peri olursak, eee, peri olmaya, eee, öykünüyor. Bir peri olursa tüm, eee, istediklerini gerçekleştirebilecek. Yani, işte, bu yüzden çocuklarla iletişim çok önemli. Eee, biz, eee, ne zaman kaybediyoruz? Eee, anne baba olalım, eğitimci olalım. Çocuklarla olan iletişimimiz koptuğu zaman biz kaybediyoruz Asuman Hanım.
Evet.
Şimdi, eee, önemli bir konu gündemde, eee, adolesan yaşta, yani erken yaşta on altı, on yedi, on sekiz yaşlarında suç işleme oranı, eee, artmaya başladı. Türkiye'de belki böyle bir şey şu an söz konusu değil ama yurt dışında, eee, bu haberler artıyor. Nedeni
Dijital dünya ile arttı biraz tabii bence bu. Yani
E- ev Nedeni ise anne babaların işte, eee, ağır çalışma temposu, arkasından iletişimin yavaş yavaş kopması, dünyalarımızın farklılaşması, bizim kuşağımızla onların kuşağı arasındaki ilgi, alaka, inanç ve değerler sisteminin değişmesi, eee, giderek, eee, sen nasıl olsa anlamazsın, şimdi ben sana bu oyunu anlatsam da sen anlamazsın şeklinde, eee, bir, eee, i diyalog kopukluğu ortaya çıktı. Bu olunca, eee, diğer kötü şeyler hakkında da bilgi alamaz olduk çocuklardan. Yani sen ne yapıyorsun, neyi planlıyorsun, gelecekle ilgili ne düşünüyorsun ve arkadaşlarınla oturup konuştuğun zaman neler hakkında konuşuyorsunuz? Eee, bu çok önemli. Yani bu yakınlıkta olmamız gerekiyor. Yani ben arkadaş gibiyim, ben, eee, çocuğumla dediğiniz şey acaba aşırı hoşgörü mü? Yani a e bence bir anne baba arkadaş gibi değil ama iyi iletişimi olan bir anne, iyi iletişimi olan bir baba olmak daha iyi. Çünkü onun arkadaşları
şimdi